Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil Hayat, yepyeni bir Metin iki tanıtım videosuyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum, yani siz de özlemişsinizdir. Hatta bana duyduğunuz hasreti bir Yıldız Tilbe şarkısıyla size anlatabilirim. Hemen şarkımız gelsin önce.
Hasretim ben sana deli gibi hasretim. El ele yan yana öperken hasretim.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzun adı Frigya. Bir giriş yapalım. Bir level yeni bir hesap açtım sırf sizin için arkadaşlar.
Yok amına.
Şöyle hoş geldin diyor. Hemen kostümlerimiz falan filan var arkadaşlar. Kostümlerimiz de burada. Şimdi bize neler veriyor? Bir başlık. Canavar beş, metin beş, saldırı değeri ama farm için saldırı değeri artı on veriyor. Aynı efsunlarda zırhta da var. Ağzımda yara var, konuşamıyorum. Şimdi bir çiftel, bir de kılıç için silah parşömenleri var. Ondan sonra şu rüzgarın ayakkabısını giyelim. Delici isabet, kritik isabet şeyleri var. Permaları. Bir tane bineğimiz var. Üf, bineğe bak. Binek var ya, yakıyor ortalığı, yakıyor. Şuna bir baksana, alevli malevli güzel binek.
Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldun.
Ondan sonra markalarımız ışınlanma yüzüğü birer tane. He, mor iksir ve yeşil iksir, bunlar sınırsız sınırsız pelerin. Cezmi Reis veriyor bir tane. Bunda da ne varmış? Metin yedi, canavar yedi diyor. Mızrak veriyor. İşte kılıç, mızrak, hangisini kullanırsınız? Şöyle bir köye bir göz atalım arkadaşlar. Neler var neler yok. Bir levelde. Ondan sonra şöyle bir köye girelim arkadaşlar. Oha, suraya bak. Oğlum yanında alevli kırmızı kırmızı kritik kritik alıyor. Oğlum biz bunlara sura demiyorduk ya. Zamanı biraz geriye alıp bizim sura dediğimiz şeyi göstereyim size arkadaşlar. Hemen zamanı geriye alalım.
Zaman geriye aksın.
İşte bizim alışık olduğumuz sura bu arkadaşlar. Şöyle bir pelerini var. Şöyle biz buna sura diyorduk ya. İşte bu sura budur yani, ne bileyim. Şöyle ezik ezik dolaşıyorduk işte böyle. Dur şu efektleri de açayım. Bak şimdi.
İşte bu bizim bildiğimiz Sura buydu yani. Ondan sonra bakarız oyunun içeriğine. Şimdi arkadaşlar benim size öncelikle göstermek istediğim şu var. Oyun başında hemen şunu yapın arkadaşlar. Farm'a başlayacaksınız. F beşe basın. Burada Metin canavarı bir diyor arkadaşlar, tamam mı? Buradan Metin canavarı bir var. Metin kesmek için şu metin ünvanı almak için şu yüzük var arkadaşlar. Bu yüzük hemen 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 her metinden düşüyor. Bu yüzüğe gidin iki üç tane on tane metin kesin. Belki on on beş tane. Hemen düşürün. F beşe bastığınız zaman çıkıyor. Ondan sonra bunları zaten kolayca alabilirsiniz. Yani ben direkt önce biri aldım. Sonra direkt metin canavarı beşi aldım. Hiç aradakileri almadım bile arkadaşlar. Ben direkt bunu kullanıyorum yani. Size de tavsiye ederim. F beşe bastığınız zaman çıkıyor. Dur bakayım. F altıya bastığınız zaman arkadaşlar şeylerin bosslar ve içerikleri çıkıyor arkadaşlar. Harita bossları ve içerikleri. Şu da arkadaşlar boss ünvanı almak için. Hani az önce F beşe bastığımızda çıkmıştı ya, bak boss ünvanı diyor. Boss ünvanında arkadaşlar şu en baştaki var ya, boss canavarı diyor. Onu direkt aktif edebiliyorsunuz. Patronlara karşı güç diyor. Yani aklınızda olsun. Şöyle bir N P C'lere bir bakalım. Silah satıcısında neler varmış. yirmi beş levele kadar olan silahların artı dokuzları var arkadaşlar. Ondan sonra he itemlerde de şöyle efsunlar var arkadaşlar. Bazılarında işte. X-Map ayakkabıda hayvan. Bunlar denk mi geliyor yoksa bize mi öyle geliyor bilmiyorum. Zırh satıcısına da bakalım neler varmış. Zırh satıcısında da S Y K artı beş, beşgen kalkan artı dokuz, başlangıç itemleri işte artı dokuz olarak ve otuz dört levele kadar olan zırhların artı dokuzu var arkadaşlar. Savaşçı, ninja, sura, şaman. Şöyle bir köye göz atalım. Oyun yeni bir oyun arkadaşlar. Yani ama gerçekten kaliteli. Ben de oynuyorum. Benim de burada bir altmış dört level çarım var. Onu yetmiş beş yaptığım zaman size boss içeriklerini göstereceğim. Oyunda item bulmak çok zor değil arkadaşlar. Oyunda farm yapmak zor. Mesela antik çanın artı dokuzu direkt artı dokuz diye düşüyor yani. Bana düştü. Oyuna yeni gelen olursa dolunay molunay da veririm. Bunlar arkadaşlar acı biber macı biber. Şimdi burada ne işe yaradığını göstereceğim ben size. Oyunu ben de yeni yeni öğreniyorum. Yeni yeni çözüyorum. Şöyle bak mesela zehir kılıcı falan falan bulmak var ya kolay ya. Bunlar herhalde sürgünden düşüyor. Tam bilmiyorum da. Daha yeni başladım ben de oyuna. Siyah çelik zırh elli M. Ben var ya iki M'e kara bir zırh aldım arkadaşlar.
Ebelik amı.
Yani şöyle oyun yeni bir oyun olduğu için. B Akko diyor arkadaşlar. Burada herhalde şey yapıyorduk. Bu niye koymuşlar ki buraya? İlaç mı ilaç diyor. Neyse dur bakayım. Buradan eski kutu arkadaşlar. Metinlerden şey düşüyor. Biyolog kağıdı düşüyor bak. Pazarlara koyuyorlar. Tamam mı? Bende var ya. İ-, iki gündür oynuyorum ben. iki bin tane falan var bende.
Amına koyayım yavaş lan.
Düşün yani. Biyologlarını rahat rahat yapabilirsiniz. Bak göstereceğim. Pazarlarda varsa o biyolog kağıdı.
Lan her pazara koyuyorlardı, şimdi koymuyorlar. Envanter de açılıp duruyor, bir dakika şunu şöyle koyayım. Allah Allah. Burada yok mu lan, bu pazarı açtık zaten. Heh, şu biyolog kağıdı diyor arkadaşlar. Hemen hemen her metinden düşüyor bu. Ben var ya iki gündür oyuna başladım. Ben de iki tane çarla farma bırakıyorum arkadaşlar. Ben de üç binden fazla biyolog kağıdı var yani. Hemen çabuk birikiyor. Ondan sonra arkadaşlar biyologlarınızı oradan alabilirsiniz işte. Buradan biyologlarınızı yapabilirsiniz. Çok rahat yapılıyor biyologlar. Ondan sonra Zodyak ustası diyor. Buradan zırhınızı ve silahınızı arkadaşlar üç pul, dört pençe, on em para ve mavi çelik zırh artı dokuz da zırhınızı Zodyak zırhına çevirebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra Ninja Sura için işte. Zodyak kılıcı için de aynı şekilde. Zehir kılıcını oyunda bulmak çok kolay. İşte ejderhayı kesmek biraz şey. Çünkü millet kalabalık olduğu için oyun başında bekliyorlar. Buradan da işte şuradan mavi çeliğe falan dönüştürüyorsun herhalde çeliğini. Bu taşları falan artı beşe basıyorum, bilmiyorum. Ondan sonra şu beş yüz X Zeus var. Onda da içtem falan yapıyorsun herhalde. Yok. İksir yapıyorsun arkadaşlar, pardon. Mesela bak ebedi şebnem yüzüğü diyor, tamam mı bak. Bunlar da iksir ve şebnem sandığı da metinlerden düşüyor arkadaşlar. Hemen hemen her metinden düşüyor da. Farm yaptığınız zaman hem anlarsınız zaten. Oyuna başladığınız zaman ben de bu oyunu tanıtım için gösteriyorum. Oyunu yani sürekli videolar geleceği için de merak etmeyin arkadaşlar. Dur bir kontrol edeyim de videoyu açmış mıyım açmamış mıyım? Bazen videoyu açmıyorum, böyle videoyu çekiyorum ama videoyu açmıyorum arkadaşlar. Neyse işte buradan ebedi şebnem yüzüğünü yaptıktan sonra arkadaşlar mesela ebedi şebnem yüzüğünü yaptınız buradan. Buradan öküz gözü şebnem yapıyorsunuz arkadaşlar. Öküz gözü şebnem ne işe yarıyor biliyor musunuz? Metinlere karşı güç veriyor arkadaşlar. Yüzen para ve öküz gözü şebnemi yapıyorsunuz. Ve bu kalıcı arkadaşlar. Bir kereli. Bir kere yapıyorsunuz. Ondan sonra Yağız şebnem. Yağız şebnem yarı insanlara karşı güç veriyor. Bir tane de burada it boğan şebnemi var. Bu da canavarlara karşı güç veriyor. Ve bunları birer kere yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ebedi şebnem yüzü var ya bak beş yüz elli beş tane yüzem. Yani yaklaşık bin beş yüz tane bin altı yüz tane falan e, şey yapıyorsunuz. Şundan topluyorsunuz. Bu çok kolay toplanıyor arkadaşlar. Yani çok rahat toplayabilirsiniz. Yüzemde para istiyorlar. Hiç onu toplayacağım diye de uğraşmayın. Çara otomatik farma bırakın. Kendi toplar. Neyse dur, niye kapattım ben orayı? Ondan sonra burada ne var? Otomatik av. Başlangıçta size zaten üç tane otomatik av veriyor arkadaşlar. üç günlük yapıyorsunuz ve üç günlük av otomatik avla bunlardan var ya yetmiş beş tane istiyor, yetmiş beş tane istiyor. Bunlardan siz var ya üç günlük farmla yedi bin beş yüz tane toplarsınız.
Ondan sonra arkadaşlar bir tap şey diyor, free spin. Ondan sonra kahramanlık madalyası diyor arkadaşlar. Ne diyor? yüzde elli tecrübe, yüzde otuz hasar, yüzde yirmi saldırı hızı, yüzde yirmi büyü hızı, yüzde on maksimum H P ve yüzde on maksimum S P sağlar diyor. Bunları herhalde madalya parçası bosslardan falan düşürüyorsunuz. Ben hiç yapmadım. Ben de yeni yeni görüyorum. Bilgelik iksiri diyor. Tecrübe yüzüğüyle işte yapabiliyorsunuz bilgelik iksirini. yirmi beş tane tecrübe yüzüğü. Ormanda rahat düşüyordur tecrübe yüzüğü. Yani ben bugün orman farmı yaptım. Hatta benim diğer çar şu an orman farmında, bak göstereyim kaç tane tecrübe yüzüğü olmuş. beş tane tecrübe yüzüğü olmuş ve üç bin dört yüz tane biyolog kağıdım var şu an arkadaşlar. Düşün yani. Bir de ben gündüz çalışıyorum ha. Neyse, neyse burada ne var? Level yüzüğü var. Tamam mı? Burada bak ne yüzde otuz beş X, yüzde otuz beş canavar veren yüzük var arkadaşlar. Şu altın yükseltme sandığı ve başlangıç. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu yetmiş beş tane altın yükseltme sandığı, yetmiş beş başlangıç gelişim sandığı diyor ya. Oyuna girdiniz, sadece bakmak için bile girseniz iki yani bir saat metin kesseniz şunları toplarsınız ha. Yani bunları yapmak çok zor değil. Zeus'un kan damlası diyor. Bu herhalde bosslardan düşüyor, alan bosslarından. Bir tane de metin yüzüğü diyor, acı biber. Acı biber de arkadaşlar mesela vadide farma bırakın çarınızı. Vadide slot yok zaten. Sadece metin var. Ve o metinlerden çıkan şeylerle slot, yani metinlerden düşüyor işte acı biber. Çok rahat da rahat bulunuyor. Bak bende kaç tane var biliyor musun? Bak bu yirmi beş tane istiyor mesela. Ben daha farm yapmadım doğru düzgün. Bende de mesela yüz, yüz tane falan var. Düşün yani. Metin yüzü. Ve bu arkadaşlar bir şey değil mi? Bir de level kasmak çok da zor değil hani. Yani X peşinde koşmayın o kadar. Şimdi iç item yapan amele diyor. Demirci tabi yıllarca itemlerimizi yakan demirci. Şimdi burada amele oldu. O kadar yakarsan olursun tabi amele. Ondan sonra burada ne diyor bak. Mücevher diyor. Şimdi yakut bileklik diyor. Ne diyor? Savaşçılara karşı savunma diyor. Bunlar arkadaşlar altın iplik mücevher egesi. Bunlar muhtemelen bosslardan ya da beta haritalardan düşüyordur arkadaşlar. Ben benim burada kullanacağım ne biliyor musunuz? Mesela ben bunlardan kullanırsam sadece zümrüt zümrüt küpe mi? Zümrüt küpe kullanırım. O da ortalama zarar veriyor. Diğerleri işte ninja'ya karşı savunma, ninja'ya karşı güç falan filan veriyor yani mesela. Grena küpe. Grena küpe ne veriyormuş? H P veriyormuş mesela. Ortalama zarara karşı direniş. Zümrüt küpede H P yok mu lan? S P üretimi varmış. Benim işte bir de benim mesela ruh kristali falan var ya. Onlardan yapacağız arkadaşlar be. Kedi kız diyor. Kedi kızdan da arındırma, bundan da bir şey üretemiyorum. Bak zen fasulye üretebiliyorsun. Hadi canım.
Bu herhalde denemek için yapılmış. iki bin tane istiyor. Bir tane de var. Bence bu yanlış almışlar herhalde. Bak ruh kristali perma diyor, tamam mı? Bundan bir tane veriyorsun, beş yüzden veriyorsun. Permasını yapıyorsun. Ruh kristali bak. Ondan sonra bak yüz tane veriyorsun, bir tane veriyorsun. Öteki perma. Önemli olan permaları öğretmek arkadaşlar. Mesela abonoz perma ben. Abonoz permayı öğrettikten sonra, tamam mı? Ama ha bu bir de yüzde yüz geçiyor mu, o da var ha. Ama oyunda çok böyle para bulmak falan sıkıntı değil arkadaşlar. Nemere bileti, kıvrık anahtar. He bak kıvrık anahtarı buradan üretebiliyorsunuz. Artı beş taşlar da var bak. Büyü bozma taşı artı beş diyor mesela. beş yüz tane büyü bozma taşı artı dört veriyorsunuz. Artı beşini veriyor size. Zaten farm'a bıraktığınız zaman bunlardan bırak beş yüzü biner tane gene toplarsınız. Taşların artı beşini de buradan. Küçülen kafa mesela. Başlangıç gelişim sandığı ve orta gelişim sandığıyla. Bir de arkadaşlar oyunda artı basmak da çok zor değil bu arada. İtemlerinizi rahat rahat basabilirsiniz. Kutsama kağıdı falan filan gırla. Bir de rahat rahat şey yapmanız için mesela artı basmanız için artı basma itemlerini şey her metinden bir sandık çıkıyor zaten. O sandıklardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir satıcının içeriğine bir bakalım. Satıcının içeriğinde ellişer tane perma var. Bak ellişer tane ejderha tanrı falan mı var? Bir de bunlar azalmıyor diye biliyorum ben. Bir dakika bir bakayım hemen. Bende vardı onlardan. Yok azalmıyor arkadaşlar. Bir kere alıyorsunuz zaten onu. Ondan sonra bu neydi mesela? Cevher düzenleme sandığı. En son eklenmiş cevheri silip süpürür. Süresi nesnelerde çalışmaz diyor. Diyorum arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Kule kat yeniliyor mesela. Şeytan kulesinde direkt ikinci kattan başlatıyor muhtemelen bu. Kira süresini kaldırır diyor mesela. İstiyorsan wilt wilt oynat diyor. Şöyle değişik değişik şeyler var mesela bak. F beşe basalım mesela. Şey, şey bir dakika. F yedide bir şey yok. F sekiz heh, zindan takip sistemi çık. Zaten şurada da var arkadaşlar mesela. Offline shop menü diyor mesela. Pazar kurmanız için. Zindan takip. Buradan Barnes ini. Şeytan Kulesi. Şeytan Kulesi'nin <laughs> Şeytan Kulesi'nin içeriğine bakın arkadaşlar. Bak direkt şey atıyor, görüyor musunuz? Altın zırhlı kedi atıyor.
Örümcek zindana girebilir. Örümcek zindan zaten direkt ikinci kata çık ışınlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bilete gerek yok. Aaron'un buz runiği bak. Runik atıyor mesela. Bunlarla herhalde bir şeyler artı basıyorsun. Bu kıyafet veriyor. Görüyor musun bak. Bunlar hep bosslardan, boss içeriklerine bak mesela. Bak. Baronesi içeriği bak. Küçük örümcek yumurtası diyor bak. Cennetin gözü şeyler, küpeler falan. Zehir kılıçlarını görüyor musun bak. Direkt baronesten yani boss kestikçe atıyor zaten. Bir de barones sandığı var mı acaba? Yok, barones sandığı yok. Çanta dört. Bu kuşak eğer silah ya da zırhtan eminim yapılırsa efsunların yüzde birini alır diyor. Yani bu emiş oranı sıfır ya. Şimdi şeytan katakombu. Katakomptan titan kalkanı atıyor bak. Ondan sonra ruh kristali kolyesi. Bak benim amacım işte bunları bulmak. Ruh kristali kolyesi, ruh kristali bileziği. Bak bir dakika. Bir de küpesi. Bunlar canavarlı item arkadaşlar. Demek ki bol bol katakomb keseceğiz arkadaşlar. Bir de Azrail sandığı da var tabi. Kristal oda diyor arkadaşlar. Bu herhalde mavi ejderha. Bak kıvrık anahtarla geliyor. Mavi ejderhadan neler atıyormuş? İşte şöhret çizmesi, kirin ayakkabı. Ve e, bunu kirin ayakkabı bak mesela bu benim kullanacağım ayakkabı mesela blok falan veriyor ya. Bu da artı basarken geçme şansını arttıran şu üçü. Evrim puanı diyor. Evrim puanı yükler diyor. Evrimleştirdiğiniz itemlere. Saç atıyor mesela patron canavarlı. Ondan sonra şey Baron atıyor sandığı diyor. Ondan sonra kırmızı ejderha diyor. Kırmızı ejderhadan da ortalama zarar on veren kılıç veriyor size. Bir de saldırı değeri on veriyor. Bunda bir de çifteli var. Zırh veriyor ortalama zarar. Ama şey farmlık için ortalama zarar kırk arttırıyor bak. Ondan sonra Razador sandığı diyor işte. Nemere'de de arkadaşlar kemgöz cevheri falan, bunlar biyolog için tabi. Bunları kemgöz cevherini falan şeyden de alabilirsiniz. Biyologçudan. Kin kalıcı diyor. Burada zehir de vardır kim varsa. Ha bak burada da var. Bak ne diyor? Beceri hasarı on, kritik on diyor. Bunlar V S'lik herhalde. Şaman için var ya efsane olur abi. İyileştirme şaman yapıştırır geçer. Dediğim gibi oyun böyle arkadaşlar. Yeni bir oyun. Bakayım buradan bir şeyler var mı? Ben de yeni yeni keşfediyorum oyunu. Ya oyunu beğendiğim için dedim hani size de anlatayım. Yüzbaşı şöyle. Evet arkadaşlar, bir tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben oyunda oynuyorum arkadaşlar. Mavi bayraktayım. Hatta bu çarıda Farm otuz beş yaptım ismini. Yani bu çarıda farm çarı olarak kullanacağım. Eğer gelmek isterseniz hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Lonca kuracağız. Güzel V S'ler atacağız. Hadi bakalım.